Sizin gibi saygın ve eğitimli birinin başına bunun gelmesi gerçekten çok kötü. Ahlak ve dürüstlük dersi veriyordunuz. Ama kendi evinizde olanlara bir bakın. Bu sizin hatanız. Gazetenizde insanların itibarına saldırdınız. Bugün sizin itibarınız tehlikede. İsterseniz sizin gazeteden bir muhabir çağırabilirim. Ama buna ne gerek var? Siz buradasınız. Kendi haberinizi yapabilirsiniz.
Kızımı istediğim kadar suçluyum. Pervez bunları bana düşmanlığından yaptı. Benden intikam almak için itibarımla oynadı. Ama ona bu şansı kim verdi? Samin. Kendi öz kızım. Bununla savaşacak cesaretim yok. Ölmeliyim. Kendimi öldürmeliyim.
Kızınız şerefinizi beş paralık etti. Hadi. Bunu imzalayın da cenazesini kaldıralım.
E, hastanın yakınları kim?
Evet, biziz.
Bu intihar girişimi, yani adli bir vaka. Tutanak tutturabilirseniz tedaviye başlarız.
Siz tedaviye başlayın, biz polisle konuşuruz.
Şuradaki kıza baksana. Haberlere çıkan kız değil mi bu?
Evet, ona benziyor.
Yüzüne baksan masum sanırsın.
Melek yüzlü şeytan. Allah bizi bunlardan korusun. Şuna baksana.
Amin.
Dikişleri attık. Hayati tehlikesi geçti ama henüz ayılmadı. Kısa süreliğine görebilirsiniz.
Allah'a şükür.
Yakınları kim?
Biziz.
Polisi hanginiz aradı?
Ben aradım.
Yakınlık derecen?
Kendisi dayım olur.
Demek dayın. Ama ben karısıyla, kızlarıyla ya da oğullarıyla konuşmalıyım.
E, karısı benim.
Demek sensin. Ne oldu? Tam olarak nasıl vuruldu?
E, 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 silahını temizlerken yanlışlıkla ateşlemiş.
Oh. Demek öyle. Biz intihar sanmıştık. Özür dilerim. Senin adın ne?
Arif.
Sen bizimle gel.
Tamam.
Beni dinle Arif. Mahkeme, karakol, avukat tutmak, her gün imza atmak. Eğer bunlardan kurtulmak istiyorsan bizimle işbirliği yapmalısın. En iyisi bu.